Bir zamanlar karla kaplı büyülü bir ormanda küçük bir penguen yaşarmış. Bu penguenin adı Ponçi'miş. Ponçi, yuvasını ormanın en güzel yerinde kocaman bir çam ağacının altına yapmış. Orada yaşayan hayvanların hepsi onu çok severmiş. Çünkü Ponçi her zaman neşelidir ve herkese yardım etmekten mutlu olurmuş. Bir gün, kışın en soğuk günlerinde Ponçi karla kaplı ormanda gezintiye çıkmış. Ama orman o kadar büyükmüş ki bir süre sonra yuvasının yolunu kaybetmiş. Kar yağıyormuş ve hava gitgide daha da soğuyormuş. Ponçi biraz korkmuş ama cesur bir penguen olduğu için yürümeye devam etmiş. Yolda ilerlerken kocaman ve parıltılı bir buz kalesi görmüş. Bu kale Kar Kralı'na aitmiş. Ponçi merakla kaleye doğru yürümüş. Kapıyı çaldığında büyük bir beyaz ayı kapıyı açmış ve "Hoş geldin küçük penguen, Kar Kralı seni bekliyor" demiş. Ponçi şaşırmış çünkü Kar Kralı'nın onu neden beklediğini bilmiyormuş. Ama merakına yenik düşüp kaleye girmiş. Kar Kralı devasa bir buz tahtında oturuyormuş. Ponçi'yi görünce gülümsemiş ve "Hoş geldin Ponçi, seni buraya çağırdım çünkü kar tanelerinin neden yere düşmediğini öğrenmek istiyorum" demiş. Ponçi, kar tanelerinin her zaman yere düştüğünü biliyormuş ama Kar Kralı'na yardımcı olmak istemiş. Kaleden dışarı çıktığında kar tanelerinin gerçekten de havada asılı kaldığını görmüş. Ponçi dikkatle kar tanelerini incelemiş ve onların sihirli olduğunu fark etmiş. Kar taneleri gökyüzünde asılı kalmış. Çünkü hepsi bir araya gelip büyük bir kardan adam yapmak istiyorlarmış. Ancak çok hafif oldukları için birbirlerine tutunamıyorlarmış. Ponçi onların bu dileğini anlayınca hemen harekete geçmiş. Kalenin bahçesindeki diğer hayvanlarla birlikte çalışarak büyük ve güzel bir kardan adam yapmışlar. Ponçi'nin liderliğinde kar taneleri mutlu bir şekilde kardan adama dönüşmüş. Kar Kralı bu duruma çok sevinmiş ve Ponçi'ye teşekkür etmiş. Kar Kralı, Ponçi'ye teşekkür etmek için ona sihirli bir kar tanesi vermiş. Bu kar tanesi ne zaman kaybolsa ona yuvasının yolunu gösterirmiş. Ponçi bu hediye için çok mutlu olmuş ve hemen yola çıkmış ve böylece Ponçi yuvasına geri dönmüş. Artık kaybolmaktan korkmuyormuş çünkü sihirli kar tanesi her zaman ona yardım edecekmiş. O günden sonra Ponçi ormandaki tüm hayvanlara Kar Kralı'nın hikayesini anlatmış ve hepsi kışın tadını çıkarırken büyük kardan adamı ziyaret etmeye başlamış. Ponçi her gece yuvasında mutlu bir şekilde uykuya dalarken sihirli kar tanesinin ışığı ona yol göstermeye devam etmiş.